Selamun aleyküm arkadaşlar. Günaydın olsun. Allah'ın selamı hepinizin evine olsun. Regaib kandiliniz mübarek olsun. Allah huzur, bereket, rızık, genişliği versin evlerinize. Sıkıntılar, ne kadar sıkıntı varsa bütün İslam aleminin sıkıntısı gidersin Rabbim tarafından. Bugün ben herkes oruç olduğu için arkadaşlar üç dört kişilik bir menüm var. Onu da bir kızartma yapacağım. Onu da sizi gibi değerli arkadaşlarımla paylaşacağım. Şöyle iki kilo patates var. iki kilo da patlıcan. Ayrıyeten hemen sos yapacağım üzeri içinde. Önce patlıcanları soyayım. Patatesleri soydum, yıkadım. Patatesleri elma dilimi yapıp fırında kızartacağım. Ee, patlıcanları da yağda kızartacağım. Patlıcanlar pek e, bu ayların patlıcanı fırında pek güzel olmadığı için onu yağda, bunu fırında arkadaşlar. Patlıcanları yıkadım, kuruladım. Şimdi ben bunları güzelce soyayım. Şöyle kabuklarını. Patlıcanlar da sanki durduğu yerde büyümüşler arkadaşlar. Şimdi patlıcanları şöyle arkadaşlar üçe dildim. üçe dildikten sonra ortadan bakın ince bir şekilde birer parmak boyla şöyle dilimleyeceğim. Patlıcanlar büyük olduğu için üçe ayırdım. Çünkü baya büyük. Çünkü patatesleri de aynısını yapacağım. Bakın. Bunları böyle hep doğrayacağım. Doğradığım patlıcanları yağ burada kızdı. Yarım litre yağ koydum. Patatesler de elma dilimi.
Patlıcanlar kızardı. Havlu peçete sardım, yağını emsin. Şimdi elma dilimi de sosluyum arkadaşlar. Şöyle bir çay bardağı sıvı yağ yağladım. Tuz, karabiber, beyaz, kekik, kırmızı toz biber, az da pul biber. Pul biberim acı olduğu için onu az kullanıyorum. Karabiber de beyaz karabiber kullanıyorum ki patatesin rengi esmerleşmesin. Bunu güzelce harmanlayıp fırına vereceğim. Sosladım fırına. iki yüz derece fırına koydum. Patlıcan da kızardı. Bu da kızardı. Patates de kızardı. Patlıcanlarım da tamam. Toz biberle yoğurt soslu. Bugünlük menümde böyle arkadaşlar. Tekrardan Tekrardan Regaib kandiliniz mübarek olsun. Allah'a emanet olun. Songül şefinizi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Abone ve yorum yazmayı, beğenmeyi can yürekten bekliyorum arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Hoşça kalın. Bir dahaki çekimde görüşmek üzere.